Aha.
Aa, gördüm adamı.
O da beni gördü. Bak adam.
Aynı adamı aynı anda vurdu.
Tamam var aynı anda.
Burada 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 öleceğim. Sıksanız adamı. Yok mu görüş? 360. Allah.
Flash atayım mı tepene?
Hayır hayır. O da burada, o da burada.
Kesin lan sen.
Пидорасы, ебаный рот ваш ебал.
Kendi başına.
Sövüyor sövüyor. Rusça sövüyor çocuk bunu.
Kalan çocuğu da vurdu bu arada.
Hey! Nigerian jujutsu, don't piss me off. I might just pull up to your house or your church. Made it rain on your wife or your pastor and everyone watching. I preach to the choir. Cook up a ballot of gates and they wait for me. Fuck with the wrong of me. Just like the baby, I pull up a sec on me straight on the head. Man on the edge, and I might just be blood taken out of my enemies. Richer than trying. Woke up on the wrong side of bed cause the bitches just pissing it. Flip it or something. The map out the road to success. Out the way I got cash. No more pedestrian bullying, false I could bully and vibe. Rebel them shoes, stepping in grip out of alien eyes, and I said on the man. I said I'm the truth.
Yeter ama.
Herif onlar.
Oyun burada biter büyük ihtimalle herhalde. Ananı
<laughs> Ya kanka böyle bir şey nasıl oluyor oğlum? <laughs> Patladı oğlum araba.
Map'e bakıyordum.
<laughs> Kanka ben de mi bakıyordum? Bizi biliyorlar şu an. İnfo veriyor oyundan ama.
Bekle tam çıkarken basan bir sikilsin abi.
Bekle tam çıkarken basayım diyor. Tam çıkarken basacakmış. <laughs> Bizi cross bekliyorlar Emir. Benim anladığım bu yani. Tam çıkarken basayım ne demek o? Ha, bastı tam çıkar.
Bastılar galiba.
Üstümüzde de var.
Gel.
Nak oldum Emir üst katta. Üst kat, üst katım tek, üst katım tek. Benzin bidonu patladı yanımda ya. Öldü.
<laughs> Ya siktir.
Kimse yok. Aa sövüyor sövüyor sana sövüyor. Aa geliyor.
Senin ben amına koyayım.
Aa sövüyor sövüyor çocuk sövüyor sana.
Arkanda. Canım az, canım az, gel rushlıyorum.
Görkem abi çarptın it.
Tank geliyor, tank geliyor.
Gelişmiş ya. Attığım spreye bak.
Senin sarı marktan tank geliyor Emir. Gösterme, aşağı doğru gel, aşağı doğru gel.
Kanka tankayı sıkma. Aa sen Linux tankı deliyor.
Gel gel.
Linux tankı deliyor Ömer.
Oğlum ya vuramazsam, ya vuramazsam.
Yüreğinden duydum. Adamın şoförünü vurabilirsin gel.
Bismillah. Yalanmış. Yalan.
Şoför orada.
Yalan yalan, öyle bir şey yok. Ne tit attım, adam yemedi.
Lan Mitrein dedi amına koyayım.
Görkem abi arkanda adam var.
Мужик, я пришел договориться.
Sövüyor Emir, Emir adam sana sövüyor. İspanyolca falan sövdü.
Eight. Arkana bak Ömer.
<laughs> Harbi tampon yapıyor lavuk ya.
Sağdan sıkıyor.
Araba geliyor, araba geliyor. Emir kalk Emir. Emir. Bizi ezecekler galiba.
Hep şurada.
Emir galiba bizi ezecekler. Öyle ölmeyelim. O ne ya?
Orospu çocuğu.
<laughs>
Drive hayattı.
Bir de adam kalktığı gibi bir daha naklandım. Emir galiba ezileceğiz ha. <laughs>
Ya orospu çocukları siz kimsiniz?